Herkese iyi akşamlar. Ben Can Sağlam. Fahrican Sağlam YouTube kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün bayağı yoğun bir borsamız vardı. Biz aşağı doğru 1526'ya kadar gevşedi. Burada panik satışları oldu. Ben seans içinde yazmıştım. WhatsApp'tan gönderdim. Facebook'tan, Instagram'dan, LinkedIn'den olsun. Lütfen panik yapmayalım. Bunu geri alacaklar. Doların aşağı düşmesi gerekiyor. Çünkü 7.10'un altında dolar baskı yiyor. Ben bunu söylediğim halde bazı arkadaşlar panik yaptılar. 1526'nın altına kadar 1526'ya kadar geldi ama bizim 1526'nın altında 1508 desteğimiz vardı. Onu daha gelmeden yukarı doğru 1530 desteğinin üstüne attı ve 1542 kapattı. Şöyle baktığımız zaman 1560 var önümüzde. 1560'ı geçtiğimiz zaman 1582 direncimiz var. Onun üzerinde 1650 bandını görüyorum. Arkadaşlar dolar bugünkü yükselişi doların elindeki doları yukarı doğru verip alıcılara çıkmakla bunu yaptılar. İstekli olanlara doları yukarı çıkıyor gibi görüntüsü yapıp 7 liradan doları verdiler. Buradaki amaç şuydu. Ons altının taşını yerinden oynattılar. 1800'ün altına çektiler. 1799'ları gösterdiler. Bu daha önce açıklama yapmıştım. Ons 1800'ün altına düşerse altındaki 1400'ün altına 1400, 1400'ün altına 400'ün altına da gevşediği zaman 400'ün altına orada 370 var demiştim. Bu sistem hala çalışıyor. Yarın altına bakacağız, dolara bakacağız. Dolar bugün aldığını yarın geri verecektir. Çünkü düşüş trendi devam etmektedir. Faizlerin indiği, inmediği bir yerde dolar devamlı düşer. Çünkü faiz artırımı gündemindeyiz. Bir yıl boyunca faiz inmeyecek diye bir açıklamada bulunuldu. Bu da Merkez Bankası tarafından teyit edildi. Buraya baktığımız zaman o zaman faizlerin inmeyeceği yerde doların da artmayacağını, altının da artmayacağını göz ardı etmeyelim. Borsanın yükseleceğini ve belli bir yerlere kadar, seviyelere kadar geleceğini söylemiştim ben. %10, %20 daha bekliyorum. 1900-2000 lira kadar borsa çıkacak. Burada önümüzde borsanın çıkacağını yönümüz belli. O zaman hiç panik yapmadan bekleyelim sabırla. Senedimizi alalım, bekleyelim. Aşağıda satacağım, üstte satacağım diye spek ve takla yapıcılara mal kaptırmayın arkadaşlar. Önümüzde Perşembe günü bir faiz artırımı olacak mı olmayacak mı gündemi var. Ben bir 50 ile 100 baz puan bekliyorum. Bu 50 ve 100 baz puan gelirse coşkuyu artıracaktır borsada. Doların ve altının inişi de devam edecektir. Ben yıl sonuna kadar, 2020'nin sonuna kadar altında ve dolarda ciddi kayıplar bekliyorum. Eğer benim teknik analizlerim şu güne kadar hep tuttu. 7'nin altında 6.85 barajımız var. Onu aşağı indiği zaman 6.70 ve 6.50'lere kadar bir dolar görebiliriz yıl sonuna kadar. O zaman altında 400'ün altına gevşer. 370 bandı var. 370 bandı çalışıyor, güçlü. Kırarsa altında da bir 350 bandı, 360 bantları görebiliriz yıl sonuna doğru. Buralar alın mı? O zaman bakacağız duruma. Çünkü şu an yabancıların altın ve hisse fonlarından, altın ve döviz fonlarından çıkıp hisse fonlarına yöneldiğini görüyoruz. Büyük yatırımlar var Türkiye'ye. Dünyada 3. sıradayız en yüksek faizi veren. Yatırımcıların gözde kıvamı haline gelmiş bir ülke. Herkes buraya bakıyor. Ne yapıyor? Ucuz olan Türk borsasını alıp yukarıdan vermeye deneyecekler. Çünkü baktığımız zaman emtia düşük, dolar düşük. Ülkede kazanç ne olacak? Borsa. Tabii ki Türk borsası. Yerli yatırımcı da Türk borsasına güveniyor. 2 milyon açan bir yerli yatırımcımız var. Bununla beraber yabancının da gelmesiyle borsamız yukarı doğru bir hamle yapacaktır. Yabancıların alışlarının arttığını görüyoruz. Çıkışlar olsa da yeni alıcılar giriyor. Borsaya yeni katılımcılar oluyor. Döviz tevdiatları hesapları azar azar boşaltılmaya başlıyor. İhtiyacı olan satıyor. Bu da bunun doların düşmesine etki yapıyor. Oradan döviz tevdiatlarından boşalan hesapların borsaya doğru hareket ettiğini görmekteyim. İnsanların bu hareketi bir yerden bir şey kazanmak, bir şey yapmak ama bunu yaparken de dikkatli olalım. İnsanlar zarar etmesin. Profesyonel danışmanlara, yatırım uzmanlarınıza, çalıştığınız kurumun yatırım danışmanlarına bu konu hakkında bilgi alın. Hiç bilgi almadan yatırım yapmayın. Dolar olsun, altın olsun, hisse senedi olsun, Ethereum, Bitcoin olsun, kripto paralar olsun, gümüş olsun. Kesinlikle yatırım yapmayın. Herkese buradan iyi akşamlar diyorum. Fahrican Sağlam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.